Anne.
Ne var?
İçerideki teyzenin çok canı yanıyor.
O teyze değil, senin anneannen.
Ama çok çok ağlıyordu.
Ağlamıyor kızım. Konuşamadığı için öyle sesler çıkarıyor. Tamam dur kızım dur. Alo. Merhaba. Nerede miyim Cemal? Nerede olacağım Allah aşkına? Ha öyle mi söyledim? Ay kusura bakma ne olur. Yok yok tam öyle değil. Anlatırım ben sonra. Hmm, sorma ya, yakınlara bir hastane yapmışlar. Zırt pırt geçiyor öyle işte. Semte mi canım, her yeri açıyorlar. Aynen. Evet evet. Bakkal gibi evet. O da seni öpüyor.
Öpüyorum babacığım.
Tamam. Hadi kapatıyorum ben şimdi. İyi geceler. Hadi tamam.
Anne, o senin annen ama neden sana kalmıyor?
Kızım onun burada evi var. Kocası var, oğlu var. Onlara bakacak.
Bakamıyor ki yatıyor.
Hasta şimdi ama iyileşince bakacak.
Ne zaman iyileşecek?
Bilmem. Allah bilir. Hadi bakalım uyuyalım artık. Hadi kızım. Hadi bebeğim.
Uyumadın mı abla?
Uyuyamadım. Üzüldüm tabii.
Anneme değil mi?
Bu kadarını beklemiyordum doğrusu.
Ne bekliyordun abla? Sana söyledim telefonda. Doktor fazla ümitlenmeyin dedi. Son dört beş aydır bu halde. Yoksa sana haber vermezdim.
Tamam da ne bileyim ben. Bu kadarını tahmin etmemiştim dedim ya. Hem baksana içeride acı çekiyor gibi.
Neredeyse yedi sekiz aydır yatıyor abla. Son üç dört aydır hafıza da iyice gitti. Allah'tan Şükran teyze var.
Ya sen bu Şükran teyzeyi telefonda da söyledin. Ben hatırlayamadım. Mahalleden miydi?
Mahalleden. Sen gittikten sonra geldi onlar. Neredeyse on yıldır komşuyuz. Geçen sene o da kocasını kaybetti. Hani Salih amcayı.
Ee, peki her gün böyle gidip geliyor mu aylardır?
İlk birkaç ay halam geldi. Sonra bir bahane uydurup kaçıp gitti. Şükran teyze son aylarda her gün gelip gidiyor.
E peki siz bir şeyler veriyor musunuz kadına?
Vallahi babam lafını etmeye kalktı ama o benim kardeşim dedi. Ayıp değil mi dedi. Bozuldu gitti yani. Biz de bir şey diyemedik.
Allah Allah. Bu devirde böyle insanlar kaldı mı ya?
Kalmış demek ki. Abla,
Efendim?
hatırlar mısın ben hep alay ederdim seninle. Sen hala inanıyor musun öyle şeylere?
Nasıl şeylere?
Hani sen mahallede cenaze olunca onlar aslında ölmüyorlar, başka bir yere gidiyorlar falan gibi şeyler söylerdin.
Nuri'cim şimdi bu saatte bunlar.
Ölüm yok diyorsan ne olacak peki?
Gel. Ben sana kaç kere dedim. Bu evde bir ev.